Merhaba sevgili astroloji sever takipçilerim. Merastroloji Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin kripto paralarından Bitcoin'in haritasına çalışmak istiyorum. Bunu göstermek istiyorum. Onunla alakalı hem harita analizi hem biraz öngörü yapmak istiyorum. Bu arada bol bol finansal astroloji ile alakalı haritalar paylaşacağım sizinle. Örnek olmasını istiyorum. Biliyorsunuz sekiz Aralık'ta da benim yeni finansal astroloji sınıfım derslerim başlıyor. Finansal astroloji eğitimi almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. merastroloji et gmail nokta com'dan. Eğitimimiz altı ay sürecek arkadaşlar ve eğitimimizde hem öğrenci haritaları hem de pek çok enstrüman haritalar, finansalda piyasalarla ilgili haritaları kullanacağız. Ben de size mümkün olduğu kadar zaten burada haritalarla ilgili çalışmalar göstereceğim. Tabii derste çok daha detay, pek çok te- teknikle birlikte çalışmış olacağız. Ayrıca arkadaşlar finansal astroloji eğitimi almanız için temel seviye astroloji bilginiz yeterli olacaktır. Çünkü biz zaten tüm e, göstergeleri finansal olarak tekrar ele alıp inceleyeceğiz. Evet, şimdi e, Bitcoin, neden Bitcoin haritası seçtim? İsterseniz önce kısaca bunu anlatayım. Bitcoin haritası seçme sebebim e, kripto paralarını, <laughs> kripto paralarının babası Bitcoin arkadaşlar. Ya da annesi Bitcoin. O şekilde de yorumlayabiliriz. Çünkü Bitcoin'le birlikte kripto paraları doğuyor. O nedenle bir kripto parasıyla alakalı, kriptolarla alakalı yorum yapacaksak kesinlikle Bitcoin haritasını esas almalıyız. Ama tabii ki tek tek de bakabiliriz. Mesela Ethereum benim en sevdiklerimden, AVAX yine sevdiklerimden. Onları da tabii ki inceleyeceğim. Ama kripto dediğimiz zaman genel bilgi edinmek istiyorsak Bitcoin haritasını inceliyoruz. Bunun sebeplerinden biri de dediğim gibi ilk çıkan, bu piyasada ilk adını duyuran elektronik para olması arkadaşlar. Şimdi haritasını incelemek istiyorum. üç Ocak iki bin dokuzda kuruluyor ve tabii ki aslında Tokyo menşeli ama İngiltere'den okey alıyor arkadaşlar piyasa çıkışı. Ee, ve haritasına baktığımızda bakın bir oğlaktan bahsediyoruz burada. Kuvvetli bir güneş oğlak var. Pluto oğlak bir derece ve Mars oğlak, Jüpiter oğlaktan bahsediyoruz. Yani bir kere zaten Pluto oğlak e, direkt olarak bize neyi anlatıyor arkadaşlar? Güçlü bir e, paradan bahsediyor. Yani dünyaya liderlik edecek yeni bir para birimini doğduğundan bahsediyor. Elektronik bir para ama dünyaya liderlik edecek bir para. E, gücünü anlatıyor bize burada.
Aynı zamanda buradaki Mars M C yöneticisi, e, Güneş Ascendant yöneticisi. Tüm dünyada okey alacak ve yöneticilerin rağbet gösterdiği, herkes için önem arz eden bir paradan bahsediyoruz. Jüpiter'in olması da çok kuvvetli bir paranın, yönetimin dünya e, finansal piyasaları değiştirip dönüştüren, yeni e, piyasa liderlik edecek olan elektronik bir paradan bahsediyoruz. Bu tarz bir akımdan bahsediyoruz. Yani bunu bir akım gibi de düşünebilirsiniz. Akımın start tarihi gibi de düşünebilirsiniz. Burada Mars'la birlikte kavuşması da tabii bu konuda nasıl hareketli ol-, edeceğini, nasıl hareketli olacağını, nasıl aksiyon alacağını ve kendini nasıl yer edeceğini de gösteriyor arkadaşlar. Şimdi Plüto Oğlak Burcu'na girdiğinde biz elektronik parayla tanışıyoruz bakın. Yani Plüto'nun Oğlak Burcu'ndaki transiti hayatımıza elektronik para getiriyor. Bir de Plüto'nun Kova Burcu'na girip birkaç derece Kova burcunda kalıp tekrar Oğlak Retrosu vardı. İşte o süreçte aslında elektronik paralarla da alakalı ve finansal piyasalarla da alakalı dünya liderleri, işte finansal piyasa yönetimleri falan tüm bunlarla da alakalı Plüto yeniden düzenlenme, yeniden e, revize edilmesini istiyordu. Bu son e, revizasyonları istiyor. iki bin yirmi dörtte tekrar Kova'ya geçecek. Şimdi ilk Kova'ya geçtiği zamanı size göstermek istiyorum. Bakın ilk Kova'ya geçtiğinde acaba e, Bitcoin haritası nasıl etki almış? Hemen bunu göstermek istiyorum. Bakın Jüpiter'in üstüne gelmiş. Gördünüz mü? İlk Kova'ya geç, geçtiğinde Plüto ve e, Bitcoin bazı fedakarlıklar yapması gerekmiş piyasada kalabilmek için. Doğru. Piyasada kalabilmek için fedakarlıklar yapması gerekiyor. Kesinlikle haritasında bu çalışmış. Ve aslında oldukça manipülatif bir piyasanın içerisinde olduğunu da, hatta değeriyle alakalı, karşısındakilerin, alıcıların değeriyle alakalı da Bitcoin'i manipüle etmeye çalıştığını da görüyoruz. Ya da onunla rekabet eden diğer coinlerin <laughs> onun değerini manipüle etmeye çalıştığını da görüyoruz burada. Ama sonuçta bakın Plüto Merkür'le birlikte kavuşacak iki bin yirmi dörtte değil mi? Sonra Kuzey Ay düğümüyle kavuşacak, sonra Şiron'la. Yani burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Ee, elektronik paraların daha fazla ticari piyasada yer alacağını ve önlerinin açılacağını görüyoruz. Yani Plüto önümüzdeki iki bin yirmi dört sonraki yirmi küsür yıl zaten elektronik paranın piyasasını açacak. Yani olay daha fazla gündeme gelecek.
Artı arkadaşlar, yine bu da çok kıymetli bir gösterge. iki bin yirmi yılında Oğlak Burcu'nda çok önemli bir kavuşum oldu. Çünkü Plüto Oğlak'a girdi, elektronik para çıktı ama iki bin yirmi yılında Kasım ayında çok önemli bir kavuşum oldu. Bakın, Plüto Jüpiter'le kavuştu. Jüpiter büyük parayı anlatır. Plüto serveti anlatır. Burada maddi konularla ilgili ticaretteki uluslararası ticareti anlatır, değil mi? Yabancı e, parayı anlatır. Yani uluslararası camiada aslında kriptonun nasıl ön plana geldiğini, nasıl ön planda olduğunu da görüyoruz. Yani demek istiyorum ki iki bin yirmiden sonra, iki bin yirmiden sonra aslında elektronik para daha da önemli olmaya başladı. Daha pik yapmaya başladı. Hatta büyük manipülasyonlar oldu Bitcoin ile ilgili, elektronik parayla ilgili. Üzerine büyük oyunlar oldu. Finansal alandaki diğer rakipler tabii ki piyasaya elektronik paranın girmesini istemezler. Çünkü kontrol etmek isterler. Yönetim ve liderler, finansal piyasa yöneticileri elektronik paranın verdiği özgürlüğü istemiyorlar arkadaşlar. Daha çok kontrol altında tutmak istiyorlar. O nedenle de belki de bu dönemde çok fazla manipülatif konular yaşadı Bitcoin. Bunu da düşünebiliriz. Ama sonuçta yine burada Jüpiter ve Plüton'un tam Juno'nun üzerinde, Lilith'in üstünde kavuşması yirmi yıllık bir döngüyü başlattı. Yani evet, birileri tarafından manipüle edilse de Bitcoin'in de kendini piyasayı manipüle etme, elektronik piyasasını manipüle etme gücü var. Güçlü bir kriptodan bahsediyoruz, elektronik paradan bahsediyoruz ve büyük de getirisi olabilir. Bakın, kayıp da olabilir, getirisi de olabilir. Çok önemli kavuşumlar. Yani bunlar bize ne anlatıyor? Elektronik parayla ilgili gündemlerin çok çok ciddi bir konular olduğunu anlatıyor. Ve gelelim şimdi diğer bir kavuşuma ki bu çok daha önemli bir kavuşum. Uranüs bu arada elektronik paraları anlatır. Bir kavuşumda Uranüs-Jüpiter kavuşumu yaşayacağız. Ne zaman? yirmi iki Mart'ta, yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtten itibaren bu konu etkinleştirecek. Yani ben onu yirmi Mart olarak da kabul edebilirim. Yani yirmi Mart itibarıyla aslında elektronik paralarda büyük vurgun, büyük kazançlar. Bu arada boğa, boğa piyasasına biz arkadaşlar Ocak'tan sonra girmiş oluyoruz. iki bin yirmi dört boğa olacak piyasalar. Ee, büyük vurgun, büyük kazançlar. Bakın burada ne kadar güzel bir üçgen olmuş değil mi? Bitcoin ile alakalı. Ve şuradaki Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu zaten Bitcoin'un, yani elektronik paraya güzel açı yapıyor. Ve boğa parayı anlatıyor. Parada bir elektronik parayla alakalı süper kazançlar var. Bize bunu anlatıyor. Tabii ben şu an Bitcoin haritasını inceliyorum. Normalde siz buradan ne kadar nasıl kazanırsınız anlamamız için de bireysel analiz yapmak gerekiyor. Bireysel analiz çok önemli arkadaşlar. Herkesin doğum haritasına göre analizler önemli. Ona göre tarihler alabilirsiniz benden.
Ama genel e, Bitcoin'e ve elektronik e, paralara baktığımızda buradaki Jüpiter-Uranüs kavuşumunun çok güzel getirisi olacağını bize gösteriyor. Zaten Bitcoin haritasında güzel yüz yirmilik açı yapıyor. Burada büyük bir ivme var, büyük bir kazanç var. Hatta bence elektronik para piyasasında Bitcoin kendini daha iyi hale getirecek ya da kendini daha çok tercih edilen hale getirecek gibi duruyor. Daha ön plana getirecek ki zaten ön planda elektronik, elektronik para denince Bitcoin deriz. Bu daha da fazla katlanacak arkadaşlar. Belki şöyle bir şey de olabilir. Belki bazı e, elektronik para piyasasıyla alakalı bazı gruplar içerisine girmek ya da gruplar kurmak, gruplaşmak, e, localar, lobiler oluşturmak tarzında da çalışılabilir. Artı Plüton'un da orada bir derecede olması aslında alıcı, alıcı ne istiyor? Alıcı kriptonun teknolojisinin, yani Bitcoin'in teknolojisinin yenilenmesini istiyor. Alıcının böyle bir talebi var. Zaten bakın burada da kare değil mi? Alıcı doğduğu doğum haritası böyle Bitcoin'in. Bakın Plüto ay karesi var. Mars ay karesi var. Alıcı sürekli teknolojisini yenilemesini gerektirdiğini düşündüğü bir Bitcoin var burada. Yani biliyorsunuz elektronik paraların bir teknolojisi var arkadaşlar. Güncel olması gerekiyor. Alıcılar da ay, talep eden müşteriler Bitcoin'in teknolojisinin değişmesini isteyecek. Yine burada Mart iki bin yirmi dörtte Plüton'un da oradaki olumlu açısı zaten demek ki iki bin yirmi dörtte Bitcoin gerçekten teknolojide değişime geçecek. Yani e, alanında dev olmaya, e, talep gören ve ilk olmaya da devam edecek gibi görünüyor. Şimdi ana gündemlere heyecanla size anlattıktan sonra ki bunlar zaten çok heyecanlı noktalardı arkadaşlar. Haritaya şöyle bir dönersek. Mesela Merkür elektronik para piyasasındaki işlem hacmini gösteriyor. Bakın Merkür Kuzey Ay düğümü kavuşumu. Yani rekabet piyasasında e, yani karşıdan alıcısı var, müşterisi var. E, rekabet de yaratabilir, talep de görebilir ve stratejik ilerlemesi gerekiyor. Bakın stratejik e, ilerlerse işlem hacmi güzel çalışacaktır. Ve bakın buradan da müşterilerin nasıl talep ettiğini görüyoruz. Yani ne diyorum? Her zaman e, birinci sırada olan, aranan bir elektronik para olacaktır. E, istenilen bir elektronik para olacaktır. Tabii ki müşteri profiline gelirsek, müşteri profilde agresif müşteri, <laughs> hemen alıp satan, hemen harekete geçen, sabırsız bir müşteriden bahsediyoruz arkadaşlar. Al sat çok hızlı hareket ediyor. Sabırsız bir müşteri kitlesi var. Ama müşteri kitlesini de takip ediyor. Yani müşteri kitlesinin talebini de dikkate alan bir firma var burada e, elektronik para piyasasında. E, Bitcoin e, sahipleri bunu kesinlikle müşteri talepleri doğrultusunda hareket ettiklerini düşünüyorum.
Venüs'e bakarsak Venüs balık, zaten Venüs balık finansal anlamda gayet güzel çalışır. Ve burada finansal piyasa anlamında da bir değeri olacağını, kazançları konusunda gerekli fedakarlığı yaptığını, bakın zirveye oynuyor değil mi? Zirvede olabilmek için gerekli fedakarlıkları, özverileri de yaptığını söylüyor. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz. Ortaklarının, sahiplerinin güçlü ortaklık yapısı olduğunu da düşünüyorum burada. Her ne kadar burada Mars Oğlak'ta olsa da çok da sık sık el değiştirdiğini düşünmüyorum bu elektronik paranın. Alıp biraz bekleyip sonra el değiştirdiğini düşünüyorum. Evet, müşteri, müşteriler sabırsız, sabırsız bir şekilde alıyor ama sabırsız yapılan bu işlemde hemen hareket etmiyorlar. Ee, beklemede kalıp belli bir süre kar edip satıyorlar. Yani büyük ihtimalle Bitcoin e, talep edenler kardan sonra satışa gidiyor. Yani sabırsızlanıp hemen bunu satayım da başkasına geçeyim tarzı davranış yok. Ve zaten e, cesaretli alıcıları var. Ve kadersel olarak <laughs> firmaya güvenmiş cesaretli alıcıları var. Ayrıca Plüton'un karşısındaki Hades, Kronos, e, madenlerle alakalı kripto olduğunu zaten biliyorsunuz. Elektronik paralarda altın endeksi var, madenlerle alakalı ve yine teknolojiyle alakalı. Teknolojiyle alakalı olmasını da bakın burada on dokuz Uranüs'ün güneşle olan açısını da görüyorsunuz. Ama burada Hades, Plüto karşıt açısı kesinlikle ve kesinlikle e, teknolojisini yenilemeyen Bitcoin yarın bir gün e, kaybetmeye mahkum olur. Kesinlikle teknolojisini yenilemesi gerekiyor. Haritası yeniletmekten, kendi teknolojisini sürekli güncel tutmaktan bahsediyor. Böyle bir haritayla kurulmuş. O nedenle bunu yapacaklar. Ama bakın orada Kronos Retro, Hades Retro ve Plüton'un karşısında. Yani burada e, otoriteler tarafından, kurumsal yapılar, resmi yapılar tarafından kabullenilmesi, kendini resmi bir para olarak lanse edebilmesi, ortaya koyabilmesinin ne kadar zor olduğunu, sürekli güncel değişim ve dönüşümde olması gerektiğini, bunun için gerekli çabayı göstermesi gerektiğini de bize gösteriyor. Yani burada aslında kolay bir süreç değil. Ee, zaman zaman cesur olan <clears throat> e, alıcısının da resmi olmaması ya da bazı kurumların arkasında durmamasıyla alakalı tedirginlik yaşayacağını da bize gösteriyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir de Uranyen bakmak istiyorum.
Evet, Uranyen baktığımızda toplum önünde zaman zaman yükselişiyle alakalı, piyasadaki değeriyle, durumuyla alakalı zaman zaman sekteye uğrayabilir. İnsanlar belki duyduklarına inanamayabilir. Değeriyle alakalı konulara inanamayabilir. Ama yine de getirisinin yüksek olacağı düşünebiliriz. Burada haritasında hani insanlar ilk etapta inanamasa da ha Bitcoin bu kadar mı kazandırdı, şu fiyata mı çıktı, lider falan gibi piyasada inanamasalardı arkadaşlar, bakın Jüpiter Venüs orta noktası var. Demek ki çok süper kazançlar elde edilebilir. Bitcoin ile alakalı olarak aynı zamanda Cupido Güneş, bu bazı gruplar, aile şirketleri, bazı yatırımcılar grup olarak alabilir. Büyük alıcıları olabileceğini düşünüyorum. Müşteri portföyüne baktığım zaman da çok ticari ilişkilerin çok olacağını, çok alınıp satılacağını, hatta gençlerin bile alabileceğini görebiliyoruz. Her zaman e, aynı, yani iniş çıkışlı bir e, elektronik paradan bahsediyoruz ki zaten öyle yani. Ve hırslı, agresif, e, istikrar arayan alıcıların olduğunu görüyoruz. Bence liderlerin, yönetimlerin, kurumsal yapıların da dikkatini çekiyor bu elektronik para. Ama kadersel olarak bir problemler ortaya çıkabilir bu parayla alakalı. Kesinlikle bu paranın dönüşmesi gerekiyor, şifalanması gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla şifa ile ilgili, müdahale ile ilgili konular var. Demek ki problemler ortaya çıkacak. Bazı problemleri var. Doğum haritasındakini anlatıyorum size. Bu doğum haritası. Ve bu çıkan problemlerin şifalanması, iyileştirilmesi söz konusu olacak. Tabii bu daha çok müşteri talebiyle olan ya da kurumsal yapıların talebiyle olan bir durum. Belki de gerçekten, ki öyle olacağını düşünüyorum, önümüzde daha ikizlere giden, geçecek olan bir Uranüs var. Önümüzdeki dönemler e, zaten bu kavuşumlar muazzam etkiler çalışıyor. Biz hala Plüto, Jüpiter kavuşumunun içerisindeyiz yirmi yıl. Ne dedik? Elektronik para gündemimiz var. Yani hayatımıza resmi olarak girecek. Belki de bu resmi kurumlar, Kronos, bazı talepte bulunacaklar ki Bankacılık sistemine girsin elektronik para, tüm alışveriş kurumlarına girsin. Bakın biz henüz elektronik parayla bazı mağazalarda alışveriş yapamıyoruz. Ama dünyada bunu yapan ülkeler var. Başladılar. Elektronik parayı her yerde kullanıyorlar. Henüz biz, henüz bizde başlamadı ama bu olacak arkadaşlar. Önümüzdeki dönem özellikle iki bin yirmi dört bunun hızlanacağı dönemlerden biri. Çünkü orada da güzel bir kavuşum oluyor. Parayla alakalı bir kavuşum oluyor. Önleri açılacak elektronik paraların. Bunu söyleyebiliriz. Bitcoin'in haritasıyla alakalı anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen yorumlara arkadaşlar bu video ile ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi, taleplerinizi de eklerseniz sevinirim. Ben faydalı olması için bu tarz videolar çekmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Bir fikir vermesini istedim. Hani öngörü yapmak istemedim tarihlerle alakalı Bitcoin'in işte ne kadar ne zaman kazanacağıyla ilgili. Bunları da yapabiliriz. Ben zaten canlı yayın finansal piyasalarla alakalı haftalık canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bu ayrı bir çalışma olacak ama bu seferki çalışmalarım yani size e, yatırım araçlarında kullandığımız haritaları tanıtmak istiyorum. Onlarla ilgili e, hangi gündemlerin başladığını, e, hangi yollardan geçtiklerini ve haritaların potansiyellerini anlatmak istiyorum. Ayrıca bir de sizlerle hafta sonları ona bir ayarlama yapacağım arkadaşlar. E, finansal astroloji ile alakalı canlı yayınlar yapacağım. E, umarım faydalı olmuştur. E, lütfen beni takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Süper chat gönderirseniz e, kedilerimize, e, pati dostlarımıza, e, pati bebişlerimize yardımcı olursanız sevinirim. Bol kazançlarınız olsun arkadaşlar. Sevgiler.